Neden onu yakalamamıza izin verdin? Buradan ordu filan yönetemez.
Bence Loki'ye kafamızı takmayalım. Onun ne düşündüğü belli bile değil. Adam deli gibi davranıyor.
Sözlerine dikkat et. Loki'ye akıl sır ermez çünkü o bir tanrı. Ayrıca kardeşim.
2 günde 80 kişiyi öldürdü.
O evlatlık.
Bence mekanikle ilgili. İridyum. İridyum'a neden ihtiyaçları var?
Dengeleyici bir katkı. Beni dinle, bu hafta sonunu ayarla. Seni Portland'a uçurayım da aşkını yaşa.
Tamam ama şimdi gitmeliyim.
Yani Shield'de olduğu gibi geçit kendi içinde çökmeyecek. Üstüne alınma kırılma noktası. Dönüşlerin çok etkili. Ayrıca geçit Loki'nin istediği kadar geniş açılıp onun istediği kadar açık kalabilir. Mizana direklerini yükseltin, yelkenler fora. Şu adam Tetris oynuyor söyleyeyim. Fark etmeyeceğimizi sandı. Ama yemezler. Fury bunları nasıl görüyor?
Efendim, peki şimdi ne olacak?
Yorucu olmalı. Ham maddelerin geri kalanını Ajan Barton oldukça kolay elde edebilir. Hala ihtiyacı olan tek önemli bileşen bir güç kaynağı. Yüksek enerji yoğunluğu için. Küpü harekete geçirecek.
Termonükleer astrofizikte ne zaman uzman oldun?
Dün gece. Paket, Selvig'in notları, ekstraksiyon teorisi belgeleri. Bunları okuyan tek kişi ben miyim?
Loki'nin ihtiyacı olan güç kaynağının bir özelliği var mı?
Kolomb engelini kırıp geçmesi için küpü 120 milyon derecede ısıtması gerekiyor.
Tabii Selvig kuantum tünelleme etkisini nasıl sabitleyeceğini çözmediyse.
Eğer bunu yapabilirse herhangi bir reaktörde ağır iyon füzyonu gerçekleştirebilir.
Sonunda dilimizi konuşan biri.
Sen de basit anlatsaydın.
Tanıştığımıza sevindim Doktor Banner. Anti-elektron çarpışmalarıyla ilgili çalışmanız eşsiz. Ayrıca zıvanadan çıkıp vahşi, yeşil, devasa bir canavara dönüşmenize de hayranım.
Eksik olma.
Doktor.